Merhaba. Bugün Şunu Bir Anlayalım programında en yaygın psikiyatrik klinik tablolardan birisinden bahsedeceğim. Yaygın olmasına yaygın ama çoğu kez de tedaviyle düzelebilecek bir rahatsızlık olduğunun çok az farkında olduğumuz bir durum. Sosyal fobi. Evet, sosyal fobi konusunu anlatmadan önce size bu durumu yaşayan bir insanın elinden çıkmış bir notu aktarmak istiyorum. Konuyu daha iyi anlamamıza yardımcı olacak bir şey. Öğrencilik yıllarımda derslerimde çok iyi olmama rağmen tahtaya kaldırılmaktan çok korkardım. İşe girdikten sonra da patronla görüşmekten hiç keyif almadım. Mesai arkadaşlarımla yemek yemek benim için bir eziyet haline almıştı. İnsanların bana bakmasından, yargılamasından çok çekinmeye başladım. Kendimi komik duruma düşüreceğimden, rezil olmaktan korkuyordum. Toplantılar aklıma geldikçe kalbim çarpıyordu. Toplantı günü yaklaştıkça daha da artıyordu bu durum. Hatta böylesine toplantılardan 1-2 gün öncesinde uykularım kaçar hale gelmişti. Her tür sosyal aktivite benim için korku verici bir deneyim haline geldi. Bir okul partisi, bir eğlence ortamı, bir düğün, bir dernek. Zaman yaklaştıkça karnımda sanki bir kramp oluşmaya başlıyordu. Kendimi bitkin ve yorgun hissetmeye başladım. Ellerim terliyor, kalbim göğsüme sığmayacak kadar çarpıyordu. Toplu bir mekana girdiğimde gözlerin üzerime çevrildiğini hissediyordum. Hele bir köşede kendi başıma beklemek benim için çok zor bir hale gelmişti. Bu benim için çok aşağılayıcı bir durumdu. Kendimi aksak, beceriksiz ve değersiz hissetmeye başladım. Evet, sosyal fobi böylesine kritik ve uzun yıllar devam edebilen, çocukluk ve ergenlik döneminden başlayan önemli bir rahatsızlık. Sosyal fobi nedir? Sosyal fobi, başkaları tarafından yargılanacağına, eleştirileceğinden korkma halidir ve kendi mahcubiyetinden de korkma halidir. Yani başkalarının içerisinde kötü bir görüntü vermekten korkmaya başlar ve durum yaklaşmadan önce insan bu düşüncelerin sanki bir çığın etkisinde kalmış gibi altında kalır. Bu korku sosyal fobide öylesine yoğun hale gelir ki insan işine ya da okuluna gitmeye çok zorlanmaya başlar. Ve bu da günlük hayatın, doğal, üretken, kaliteli bir hayatın önünde bir engel olmaya başlar.
Birçok insan, hepimiz zaman zaman sosyal ortamlarda endişe yaşarız. Yani yeni insanlarla karşılaşacağımızda, farklı ortamlara girdiğimizde, bilmediğimiz insanların karşısına geçeceğimizde ya da bizden topluluk içinde bir konuşma yapmamızı istendiğinde hepimiz bir ölçüde endişeleniriz. Ancak sosyal fobi rahatsızlığı olan insanlar haftalar öncesinden bu düşüncelerin, bu korku verici düşüncelerin etkisinde kalmaya başlar. Sosyal fobi başkalarının önünde, sosyal fobi hastaları başkalarının önünde hepimizin gündelik işlerini yaparken yaşadığı kaygıdan çok daha fazlasını yaşar. Mesela ne gibi? Yani herkesin içinde bir belgeyi imzalamak ya da beraber yemek yemek ya da umumi tuvaletleri özellikle kullanmak sosyal fobi hastaları için çok zor bir deneyim haline gelir. Çok endişe verici bir deneyim haline gelir. Sosyal fobinin etkisinde olan insanlar aslında kendilerinin abartılı bir korku içinde olduklarını, endişelerin çok anormal olduğunun farkındadır. Ancak utangaçlıktan farkı işte tam bu noktada kendisini gösteriyor. Utangaç insanlar, yani kişilik özelliklerine intisap etmiş, yerleşmiş utangaçlık özelliği olan insanlar kendilerinin kaçınmalarından, yaşadıklarından çok müşteki değildir, çok yakınmazlar. Ama sosyal fobideki insanlar böyle bir durumda olmaktan dolayı üzüntülüdürler ve kayıp yaşadığını çok düşünürler. Evet, sosyal fobi etkisindeki insanlar kaygılarını da durduramazlar. Yani herkes kaygılanmakla beraber böylesine bir durum içinde olan insanlar başlayan duygusal, bedensel ve davranışsal kaygı belirtilerinin üzerinde kontrolünü kaybetmiştir. Sosyal fobinin çok ilginç bir başka özelliği de kaçınma davranışıdır. Uzun yıllar devam ettiği için bu rahatsızlık, insanlar böylesine kötü deneyimlerden kaçınırlar. Mesela hayatlarını öylesine düzenlerler ki ya da işte sabah sinemanın ilk seansına gitmek isterler. Lokantanın en tenha olduğu saatleri seçerler. Ve bunları da başka tür açıklamalarla kendilerine ya da çevresine anlatabilirler. Derler ki ben kalabalıktan hoşlanmıyorum. Ben insanların arasında curcunayı sevmiyorum derler. Ancak altta gizliden gizliye uzun yıllar kötüye uyum yapacak şekilde yerleşmiş sosyal fobi tablosu olabilir. Sosyal fobinin bir başka anlatılması gereken durumu ise klinik olarak dışa vurum şekli. Sosyal fobi izole olabilir. İzole ne demek? Yani sadece belli durumlarda yaşanan sosyal fobi hali, aşırı kaygı hali. Bunlar mesela diyelim ki topluluk önünde konuşmak olabilir ya da işte tuvalete girmek olabilir, başkalarının karşısında yemek yemek olabilir. Bu da hayatı ağır derecede etkiler. Ancak bazı olgular vardır ki sosyal fobi etkisinde olanlar Yaygındır. Yani hayatın bütün aşamalarını etkileyebilir. Evden çıkılamaz hale gelebilir. Hatta bildirilen olgularda kapının gözetleme deliğinden bakamayacak kadar endişeli insanların olduğunu da biliyoruz. Evet, sosyal fobideki belirti ve bulguları şöylesine özetleyelim isterseniz. Birincisi, diğer insanlarla olmaktan kaygılanma vardır. İstemelerine rağmen, aslında özenmelerine, imrenmelerine rağmen diğer insanların içinde olmaktan kaygılanırlar. Başkalarının yanındayken kendileriyle çok meşguldürler. Mesela birisiyle konuşurken nasıl göründüğünden, ses tonunun nasıl olduğundan, saçının, başının, işte davranışlarının nasıl göründüğünü düşünmekten karşıdakini dinleyemeyebilirler. Bu da çok önemli, kritik bir belirti. Sosyal fobi hastaları başkalarının kendilerini eleştirmesinden, yargılamasından aşırı derecede hassastırlar. En basit bir eleştiri geldiğinde konuşmalarında, performanslarında küçük bir hata olduklarında bunu çok abartılı, korkunç bir durum gibi anlarlar. Sosyal fobi etkisinde olan insanlar özellikle sosyal faaliyetlerden önce, haftalar öncesinde bunu düşünmeye başlarlar. Diyelim ki bir iş toplantısı olacak. Diyelim 2-3 hafta sonra bir yerde bir sunum var ya da bir toplantıda masa etrafında konuşulacak. Sosyal fobi etkisinde olan insanlar diğer insanlara göre haftalar öncesinden nasıl olacak, iyi hazırlanmalıyım, hata yapmamalıyım gibi gece gündüz bunu düşünmeye başlayabilirler. Tabii demin de belirttiğim gibi sosyal fobinin en önemli işaretlerinden bir tanesi de kaçınma davranışıdır. Böylesine durumlar çok uzun yıllar devam ettiğinde insanlar böyle olayların içine girmekten kaçınırlar. Hayatlarını ona göre düzenlerler. Tatillerini, eğlencelerini, yemeklerini, arkadaşlıklarını daha çok aile, yakın aile çevresine kapanırlar. Yeni arkadaşlar kazanamadıkları gibi tanıştıkları insanlarla da güçlü, iyi arkadaşlıkları geliştirmekte çok zorluk çekerler. Evet, sosyal fobinin bir başka belirtisi de bedensel belirtiler. Bazı insanlar bunu çok yoğun yaşar. Mesela bazı lise öğrencilerinde olur. Söz aldığında kıpkırmızı kesilebilir, elleri terleyebilir, titreme gibi, sesinde tutukluk gibi durumlar olur ve bu da durumu daha da komplikasyonlu hale getirecektir. Sosyal fobide en çok görülen beden belirtilerinden bir diğeri ise midede gelişen ani bir kramp hali, bazen mide bulantısı gibi huzursuzluğu daha da artıran işaretler ortaya çıkabilir. Sosyal fobide kimler risk altındadır? Evet, sosyal fobi toplumda son derece yaygın görülen psikiyatrik durumlardan bir tanesi. %10 gibi bir görülme sıklığı var. Kadın ve erkek arasında çok büyük bir fark yok. Hem erkekler hem kadınlar eşit derecede etkilenebiliyor. Sosyal fobi hastalığının büyük bir çoğunluğu çocukluk döneminde, en çok da ergenlik döneminde ilk işaretlerini vermeye başlıyor. Okul ortamında, diğer insanların yanında karşılaştıkları sosyal ortamlarda başlıyor. Sosyal fobi Özellikle diğer psikiyatrik durumlarla da beraber görülebilir. Panik rahatsızlığı gibi. Sosyal fobi çok ağır olduğunda hayatın kalitesi düşeceği için depresyon, yani çökkünlük, hayattan zevk almama gibi üstüne binen duygu durum rahatsızlıkları da hiç seyrek görülmez. Oldukça sık karşımıza çıkan bir durumdur. Sosyal fobinin tanısını tabii ki bir uzman hekim, psikiyatr koyacak. Ancak sosyal fobide demin saydığım belirtilerin en az 6 ay süreyle mevcut olması ve o insanın hayatının üretkenlik bakımından, insan ilişkileri bakımından ve kendi hayat kalitesi bakımından olumsuz derecede etkilenecek kadar şiddetli olması gereği vardır. Sosyal fobi konusunda bu tanı ve tanımlama kısmını bitirirken şunu çok önemli vurgulamak isterim. Sosyal fobi çok sinsi bir rahatsızlık. İnsan genelde hep bunu yaşar. Psikiyatrik rahatsızlıkların büyük bir kısmı dönemseldir. Başı vardır, sonu vardır. 3 aydır, 5 aydır genelde bu rahatsızlıklar yaşanıyor şeklinde tanımlanır. Ancak bunun bir iki istisnası var. Bunlardan bir tanesi sosyal fobi. Sosyal fobi hastaları evvelden beri, ezelden beri kendilerini böyle hissettikleri için bunun tedaviyle düzelebilecek bir rahatsızlık olduğuna da inanmazlar. Ve onun için de yardım alma davranışları son derece seyrektir. Ancak burada bir başka videomuzda size ayrıntılı olarak anlatacağım sosyal fobinin nasıl tedavisini yaptığımızı. Ancak şunu söyleyeyim, sosyal fobi eğer iyi bir hasta doktor, terapist, danışan ilişkisi kurulursa tedaviye çok iyi yanıt veren bir klinik durum. Ancak dediğim gibi psikiyatrinin en önemli risklerinden bir tanesi psikiyatrik rahatsızlıkların kötüye uyum meselesi. Bir insan kendini bildiğinden beri böyle olunca hayatını, ilişkilerini, mesleğini, her şeyini bu olumsuz duruma göre ayarlıyor ve kayıplarının farkında olmayabiliyor. Evet, size sosyal fobiden ya da bir başka deyişle sosyal anksiyeteden bahsetmeye çalıştım. Sosyal fobi son derece yaygın, çocukluk ve ergenlik döneminde başlayan, utangaçlık gibi bir kişilik özelliği olarak yanlış tanımlanan, çok iyi fark edilmesi gereken ve tedaviye de aynı zamanda çok iyi yanıt veren yaygın klinik bir tablo. Bir sonraki videomuzda size sosyal fobinin tedavisinde uyguladığımız yöntemleri, hem psikoterapi yöntemlerini hem de ilaç tedavilerini anlatacağım. Görüşmek üzere, hoşça kalın.